Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Atlas'tan.
Oğlum kanalın sahibi benim. Ben neden giriş yapmıyorum ya? Hadi başlayalım.
Maç yapıyoruz.
Tamam da cevabını vereyim. Hadi başladı başladı. Kare orası boş. Ay! Ay 1-1.
Ve 1-0 Atlas öne geçiyor.
Gol! Onda bitiyor ha. Tamam mı? Onda Tamam onda bitiyor.
Dalga geçmek yok yani. Topu değmedim.
Tamam hadi.
Santrayı daha yapmadım.
Tamam birader başla.
Faul var mı?
Faul var mı?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Ya.
Gol.
Hayır. Boş kaleye gidiyor. Hayır 1-1.
1-1 yaptı Kaan.
Hadi başla.
Dalgalarla gireriz.
Dokundum. Korner. Korner. Kullandım.
Burada
Ve out. Kanka oha golü. Hakem golü Korner oradan başladı.
Altta sıfır. Korner.
Tamam oradan başladı. Oğlum hadi lan.
Oraya git.
Ya hadi dokun başlasın. Devam devam.
Fol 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 fol.
Ne faulü? Ne faulü kim?
Fol.
Kime yapıldı?
Fol. Atlas fol yaptı Kaan.
Yo, ne
Hayır oğlum. Ben bir şey yapmadım.
Hayır hayır, Atlas yaptı.
Ben bir şey
Atlas yapmadı, Atlas yapmadı.
Ya Evet kanka fair Fair play.
Ben yerde kaydım orada. Başla.
Devam et.
Buraya attım başla.
1-1. Hadi. Şimdi geliyor. Hadi.
Dalgalardan gelirse.
Kaleye doğru. Yes.
Lan geldin.
Hayır. Beleş gol. Ben attım. Ben. Allah çarptı ben attım. Ben attım. Ben attım. Kanka ben attım. Ben attım.
Vallahi bak.
Ben.
Ben attım.
O vallahi Kaan.
Bana değdi. Kanka sırf yeğenisin diye yapıyorsun.
Vallahi Kaan. Bak, Hayır. Vallahi bak. Vallahi.
Oğlum bizi de göster lan. Geri göster lan.
Vallahi Kaan.
Gel.
Direkt.
Geç korner. Geç. Hayır.
Aa ver penaltı. Ayağıma vurdu.
Vallahi vurmadım.
Ayağıma vurdu.
Ya.
Ama değmedim lan. Tamam kullan hadi.
Korner korner.
Kullan. Sen tam bir şükür.
Oğlum bana değdi top.
Ha tamam mı?
Ben sadece topa değdim.
Aa. Maç bitmeyecek galiba ya.
Sonra biri beni derse, bir çocuk bana beni derse yapıştırır mısın?
Hiç vurmuyorsun ha şut falan. Özelliği şut zaten.
Sen dur dur dur. Allah vurdum sizi.
Güzel mi?
Ayağına vurdum gerçekten.
O zaman dur baraj olacak şuralarda. Ha boş ver. Gol. 3-3 haydi. Dur dur.
Sevindim.
Haydi haydi. De. Yok.
Gol. <laughs>
El.
Vallahi bura.
El mi?
Hayır bura değil.
O zaman el kanka.
Hakem ne?
O zaman el. O zaman el olur o.
Kanka. Gel gel gel.
El mi?
Kanka hakem de satıyor ha. Beni destekliyor.
Bu oyuncu fair burada mı yapalım?
Yok bu da bu da. Ha, o da. Öldü oğlum. Burama geldi.
Aracını da alabilir miyim?
Kanka ben sadece böyle vurduktan sonra kalıyorum.
Tamam al al. Değil korner.
Foul. Foul, vallahi foul.
Aman atar. Gol.
Değil.
Gol. Vallahi gol.
Vallahi değil.
Gol gol.
Çizgi hakem.
Kanka, kanka buraya geldi bak. Kanka beni bir dinle. Buraya geldi. Kanka bak buraya geldi. Gol 4-3.
Hayır hayır.
Tam bu 4-3.
La oğlum kullanacaksın lan.
Gol mü?
Hayır kullanacaksın sadece.
Kullanacaksın, kullanacaksın,
Ya ver penaltı.
Bileğine vurdum.
kullanacaksın, kullan.
Çık, çık o zaman boş kale.
Oğlum ben buradan vurdum.
Boş kale çık. Kaleyi düzelt. Kale farkı biri indirmem lazım.
Ben öndeydi.
Gol! Ama hayır hayır. Bak kanka. Öyle bir şey yok. Ya kanka. Öyle bir şey yok. 5 4 4 4. Kanka ne oluyor? Ya adam savunma şeyine çarptı ama direkt mesela bakayım iyi yapıyor.
Hayır.
Ne yapıyorsun? Çıkmadı lan. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Hakem.
Çok güzel şuttu.
Ne yapıyorsun oğlum? Hayır oğlum. Çizgi oynuyor. Ya oğlum ya. Şike yapıyorsun sen. 5-4. 5 4 Sen.
Kim önde?